Herkese merhaba arkadaşlar. Linux temel eğitim derslerine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde size chown komutunu göstermeye çalışacağım. Peki nedir chown komutu? Chown komutu daha önce sizlere şurada gösterdiğim işte user ve grupları değiştirmeye yarıyor. Mesela elimizdeki bazı dosyaları nasıl değiştireceğiz? Bilgisayarımızda birden fazla kullanıcılar var. Bu kullanıcılara bu yetkileri nasıl vereceğiz? Senin grubun bu olsun, şunlar, şu dosyaları şunlara erişebilsin diye. Hani user ve gruplarını değiştirebilmeye görelim. Önce ben bir tane şey oluşturmak istiyorum. Hani touch'la deneme bir adında nokta txt uzantılı bir dosya oluşturmak istiyorum. Geldi zaten. Şimdi bu dosyanın bir şeyine bakalım arkadaşlar. Deneme bir adıyla gelen dosyanın şu an user'ı da Ramazan, grubu da Ramazan. Peki ben bunun user'ını ya da grubunu nasıl değiştirebilirim? Arkadaşlar bunun için ise change mode, change own komutunu kullanıyoruz. Önce grubumuz kime ait olsun? Grubumuz öncelikle root olsun. Yani root'u gösterelim. Root kullanıcısı bizim zaten otomatik olarak admin kullanıcımız, yani yetkili kullanıcımız. Root'a çevirelim. Dosyamız ne olsun peki? Deneme 1.txt dosyamız olsun. Buna tıkladığımda zaten direkt evet operation'a, evet. Yani tam yetki istiyor. Bana diyor tam yetkiyle yapın. Çünkü bunların çoğu zaten super user'lık gerektiriyor. Tıkladım. Şifremi yazdım. Şu an değiştirmiş mi bakalım. All'a bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi deneme 1'in artık bizim için user'ı değişti. Root oldu. Peki sadece user'ını değil, ben aynı zamanda grubunu da değiştirmek istiyorum. O zaman yapmanız gereken arkadaşlar buraya iki nokta koyup grubu da root'u eklemek. Tıkladık. Şu an ikisi de root oldu. Peki bir klasörü yapabilir misiniz? Kesinlikle bir klasör de yapabilirsiniz. Mesela dosya 2 klasörünü değiştirelim örnek şurada. Dosya 2. Dosya 2 artık bizim için değişecek. Peki dosya 2'nin içerisinde, yani inherit dediğimiz mantık kalıtım, yani içindeki tüm dosyaların da değişmesini istiyorsanız eksi R yazıp tıklayabilirsiniz. Şu an bastığım zaman arkadaşlar dosya içi de benim için hepsi root oldu. Hadi içine gidelim. Dosya için içine gidip baktığımız zaman ise burada da permission şey istedi. Çünkü root yetkisinde olmam gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi sebebi ise hepsi root yetkisinde şey olduğu için giremedim ben Ramazan'la içine. Sebebi ise zaten aslında şurada da görebilirsiniz. Gruba ben üye değilim ama root yetkisiyle girdiğim için şu an hepsi bakın root yetkisinde oldu. Aslında bu şeyler için bizim için biraz daha üst düzey şeyler oldu root yetkisi verdiğimiz için. Herkese iyi çalışmalar, iyi akşamlar.